Selamünaleyküm. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Bugün yepyeni bir tarifle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, pizza yapacağız. Pizzanın hamurunu ben yaptım arkadaşlar. Ee, biraz acele olduğu için çekemedim arkadaşlar. Hamura başlamadan önce fırınımı açtım. E, hamurumu e, yapana kadar fırınım ısındı. Daha sonra fırının içine attım arkadaşlar. Şu anda kabardı ve birlikte yaparız diye düşündüm arkadaşlar. Pizzanın hamurunu arkadaşlar normal klasik bardaklardan arkadaşlar bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tane yumurta, bir paket maya, bir tatlı kaşığı tuz. Pizza hamurunu biraz tatlımsı sevdiğimiz için şekerini biraz fazla kattım arkadaşlar. dört tatlı kaşığı da şeker kattım. Onları güzelce çırptım arkadaşlar. Daha sonra alabildiğince un katarak yoğurdum. Yumuşak bir hamur elde ettim arkadaşlar. Ve şu anda da bana bakıyor şu anda. Bayağı bir kabarmış durumda şöyle. Ben şimdi telefonumu indireyim arkadaşlar. Küçük küçük yapacağım. Mini pizza şeklinde yapacağım. Malzemelerini de hazırladım. Birlikte yapalım istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben kameramı indiriyorum arkadaşlar. Nasıl da güzel kabarmış arkadaşlar, bakar mısınız? Evet. Bismillahirrahmanirrahim deyip sütlaçını açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hamuru toparlıyorum arkadaşlar. Böyle azıcık üzerine un serpip açıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar hamur o kadar güzel, o kadar yumuşak ki yani açtıkça açılıyor. Kendimi alamıyorum arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar güzel açıldı. Neyse ki fazla açmayayım, yeterli. Şöyle arkadaşlar meyve suyu bardağım var. Şöyle şu şekilde. Bununla bardakla keseceğim arkadaşlar. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Hamuruma bakar mısınız arkadaşlar? Yumuşacık. Şöyle tepsime diziyorum. Bir tepsi doldu. Şimdi ikinci tepsiyi de alacağım. Bunları da tekrardan yoğuracağım. Bunları yaparken şöyle üzerine kapatmak istiyorum tepsi mayalandırması için. Evet, bunları tekrardan yoğuruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Yeterlidir arkadaşlar. Şimdi yine kesiyorum.
Evet arkadaşlar, bunu da aynı şekilde yoğuracağım ve bardakla yine keseceğim arkadaşlar. Tepsim de doldu ve hamurum da bitti. Bunun üzerinde kapatıyorum ve tepsi mayalandırması yapmak için kenara alıyorum. Arkadaşlar ben malzemelerimi önüme aldım. Ee, istediğiniz malzemeleri üzerine ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben iki tane charleston biber, sucuk kestim şöyle küçük küçük. İki tane de domates kestim. Sadece bunlarla süsleyeceğim üstünü arkadaşlar. Sos olarak da daha önceden birlikte yaptığımız domates sosumu kullanacağım arkadaşlar. Yalnız üzerine kekik ekleyeceğim. Şöyle bir kaşık kekik ekliyorum. İyice karıştırıyorum arkadaşlar. Evet. Bunu da kenara alıyorum. Şöyle ilk yaptığım tepsiden başlamak istiyorum arkadaşlar. Hatta bunu da böyle diğerinin üzerine örtmek istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar da güzel kabarmışlar. Hatta şöyle ikisini de bakın arkadaşlar. Şimdi sosumu üzerine sürmeye başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Fırına gitmeye hazır. Besmelemi çekip fırına veriyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, pizzalarım pişti. Şöyle üzerine kapatıyorum. İlk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. İkinci tepsim de fırına gitmeye hazır. Evet, şöyle fırına veriyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, ikinci tepsim de pişti. Şöyle üzerine kapatıyorum. Ve biraz dinlenmesini bekliyorum.
Ertesi günden merhabalar, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Mert Kerim okula bıraktım. Şöyle bir marketlere uğrayayım istedim. Ee, önce bir Migros'a uğradım. Şöyle bir baktım ne var ne yok diye. Almak istediğim şeyler yoktu. O yüzden bir şey almadan çıktım. Şöyle Rimal'e geldim. Rimal Market. Buraya geldim arkadaşlar. Bir de, e, bir de buraya bakmak istiyorum. E, buranın sebzesi ve meyvesi biraz daha e, taze ve daha uygun oluyor. E, o yüzden buraya bir bakmak istedim arkadaşlar.
Kemal abi deyip duruyorlar galiba. Hafif Hanım. Meyve.
Alışverişimi yaptım. Şimdi çıkıyorum. Şöyle poşetleri aldım. Şöyle içeriden fazla çekim yapamadım arkadaşlar. Şimdi evime doğru gidiyorum arkadaşlar. Önce bir fırına uğrayacağım. Ekmeğimi alacağım. Daha sonra evime gideceğim. Bugün yemek olarak hiç bir tek çorbam var arkadaşlar. Mercimek çorbası yapmıştım dün. Ee, pizza ile birlikte. Hepten kuru olmasın dedim. Bir de çorba yapayım istedim. O yüzden çorba da yaptım. Şimdi e, bugün de yemek yapacağım arkadaşlar. E, mantar aldım, tavuk aldım. Azar azar da sebzeler aldım. Mantarlı tavuk sote yemeği yapmayı düşünüyorum. Her ne kadar çocuklar mantarı yemeseler de en azından içlerinden seçerler mantarlarını. <laughs> Mantarın suyunu da en azından o şekilde e, yani mantarı en azından suyundan da olsa vitamini almış olurlar diye düşünüyorum. Mantarlarını da artık biz yeriz. Çünkü eşim de ben de seviyoruz yani mantarı. Bir de yanında da pilav yaparım. Bugünkü benim de böyle olur arkadaşlar. Oh, havamız çok güzel gerçekten. Havamız o kadar güzel ki böyle tam e, yürüme havası var. Bu arada poşetlerde yürüdükçe ağırlaşıyorlar. <laughs> Ben şimdi hızlı hızlı gideyim arkadaşlar. E, fırınımdan ekmeğimi de alayım. Daha sonra evimize gidelim. Güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Kahvaltımızı yaptıktan sonra da yemeğimizi yapalım. Ondan sonra da yine bir şeyler yaparız arkadaşlar. Hadi sonra tekrar görüşürüz. Havamız çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar eve giderken bakın ne gördüm. Bakar mısınız ya, ne kadar güzel. Bakar mısınız şunun şirinliğine? Sen çok tatlı bir şeysin. Sen, sen, sen çok tatlısın. <laughs> Ya çok tatlı ya. Allah'ım ya Rabbim. Yolun ortasındaydı. Beni görünce hemen kenara geçti. Arabalar fark edemez de ezerler diye çok korktum arkadaşlar. Eğer gelmeseydi ben kendim getirecektim yol kenarına. Ay, senin annen nerede? He, senin ailen nerede? He, pisi pisi. Allah'ım ya Rabbim. Sen şimdi burada dur, tamam mı? Senin annen gelir sana bakar. Tamam mı? Sakın yola çıkma. Ha, dur orada. Tamam mı pisi pisi? Ah yavrum ya, nasıl da aç. Annen gelir birazdan inşallah, sana, sana bakar, tamam mı? Arkadaşlar yapacak bir şey yok, ne yapayım? Anca yol kenarına aldım. Hatta gel şöyle. Gel. Gel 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 gel. Gel pisi pisi gel. Gel. Gel şöyle. Gel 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 gel. Heh. Şöyle geniş yere gel. Heh. En azından burası daha güvenli. Heh. Burada dur, tamam mı pisi pisi? Sakın yola çıkma. Tamam mı? Heh. Yani pisi pisi öyle bıraktım ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Evime de çok uzak, hani evime de götüremem. Elimde de şu anda ona verebileceğim bir şey yok, yiyecek yok. O yüzden öyle bıraktım ama e, bayağı bir yoldan uzaklaştırdım. En azından arabalardan kurtardım onu arkadaşlar. Neyse ben yine devam ediyorum yürümeye.
Ben eve geldim. Şöyle üstümü de değiştirdim. Hemen ellerimi yıkadım. Mutfağa geldim. Çayımı demledim ilk önce. Daha sonra e, şöyle aldıklarım tezgahın üzerine aldım. Sebzeliklerimi çıkardım dolaptan. Aldık, e, aldığım sebzelerimi hemen bunlara yerleştirip dolaba atmak istiyorum. Sonra da e, kendime kahvaltı hazırlamak istiyorum arkadaşlar. E, hem de sizlere neler aldığımı da göstermek istiyorum. Şimdi telefonumu indireyim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, fazla bir şey almadım dedim ya. Şöyle iki tane kapya biber. Şöyle dört tane de e, Charleston biber aldım arkadaşlar. Bunlar da zaten tavuk sotede kullanacağım. Şöyle domates aldım dört tane. Bir de şöyle sivri biber aldım. Yine dört tane.
Şöyle arkadaşlar dört tane de domates aldım. Bunlar böyle arkadaşlar. Burada da şöyle mantarım var. Bir de piliç bonfile aldım kemiksiz. Bununla çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Yani bir de e, dört tane de sıcak ekmek aldım. Şimdi ben bunları hemen dolaba yerleştireyim. Daha sonra kahvaltı hazırlamaya başlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar dün yaptığım pizzalardan sadece bu kadarı kaldı. İki tepsi dolusu vardı. Ee, yaklaşık altmış taneye yakın pizza çıktı arkadaşlar. Ee, iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on tane kalmış arkadaşlar. Şöyle biraz da tabağımı da almak istiyorum pizzadan. Sıcak ekmek aldım ama pizza daha güzel. Pizza yemek istedim arkadaşlar. Şöyle. Kahvaltı tabağım hazır. Böyle arkadaşlar. Şimdi çayımı da dökeyim. Çayım da demlendi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, çayım da hazır. Şimdi oturayım, afiyetle kahvaltımı yapayım arkadaşlar. Hadi bana afiyet olsun. Arkadaşlar ben afiyetle kahvaltımı yaptım. Yemek yapmak için mutfağa geldim arkadaşlar. Malzemelerimi hazırladım. Şöyle önüme aldım. Tenceremi de ocağa aldım. Altını açtım kısa ısınsın diye. Malzemelerim neler arkadaşlar? Hemen saymak istiyorum. Şöyle bir paket mantar küçük küçük kestim arkadaşlar. Ee, bir pakette tavuk bonfile e, kemiksiz olanından. Onları da küçük küçük kestim, yıkadım.
Burada e, bir tane charleston biber, bir tane sivri biber ve bir tane kapya biber var. E, onları da küçük küçük kestim. Bir tane orta boy soğan, onları da küçük küçük kestim. Bir tane domates, e, domates salçası, domates sosu ve iki diş sarımsak. Malzemelerim bunlar arkadaşlar. Sıvı yağım ve baharatlarım da karşıda biliyorsunuz. Bu arada baharatları da dün aldım. Doldurdum baharatlıklarımı. Bittiğini söylemiştim. Şimdi sizi e, tripoduma yerleştireyim ve e, bir an önce tavuk sote yemeğini yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yapmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu tereyağını ole. Bismillahirrahmanirrahim. iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ. Şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Yağım eridi arkadaşlar. Şöyle tavuklarımı ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Pişmesi için kapağını kapatıyorum.
Arkadaşlar sizlere aldığım kremi, el kremini göstermek istiyorum. Şöyle Arkonem'in Hindistan cevizi e, değerli yağlar serisi el kremi. Bu daha doğrusu e, yüzü de sürülüyor. Yani vücut kremi. Çok da güzel kokuyor arkadaşlar. Özellikle Hindistan cevizi olanından aldım. Ve yanında da şöyle e, duru granülmatik sabun. Rendelenmiş beyaz sabun var içinde arkadaşlar. Bu hediyesi. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Bunun kokusu çok güzel. Hindistan cevizi zaten çok güzel kokuyor. Yani çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar.
Yemeğim pişti arkadaşlar. Birazdan altını kapatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yemeğim pişti. Bakar mısınız arkadaşlar? Altını kapatmıştım. Dinlendirdim biraz. Gayet güzel bir yemek oldu arkadaşlar. Şöyle servisini de yapayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Ekmeği bana bana yiyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Ben sizlere burada veda etmek istiyorum arkadaşlar. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı da beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Muhabbetle kalın inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.